Doktor hanım kusura bakmayın, meşgulseniz sonra geleyim.
Hamza listeye girdi mi?
Hayır.
O zaman ben kendi böbreğimi vereceğim.
Tamam.
Bunun kötü bir fikir olduğunu söylemeyecek misiniz? Belki de onu hiç kullanamayacak birine neden böbreğini vereceksin diye sormayacak mısınız?
Yani bu tam olarak benim uzmanlık alanım değil. Ama şu sandalye benim sandalyem. Mümkünse kalkabilir miyiz acaba? Benim bacak sakat da baston falan.
Ameliyatı ne zaman yapabilirsiniz?
Vallahi öncelikle çok asil bir hareket. Bunun hakkını bir verelim. Aslında tam benim tarzım. Dramatik ama tamamen manasız. Tek yumurta ikizi olmayan insanların uyumlu olma ihtimali ne kadar düşük biliyor musunuz?
Ateş Bey, siz yalnız mı yaşıyorsunuz?
Oo, röportaja başladık. Hadi bakalım magazin.
Yani bir sevgiliniz ya da bir karınız yok, öyle değil mi?
Oo, nereye varacak bakalım bu röportajın sonu?
Hayır, yalnız bir adam olduğunuzu anlamak hiç de zor değil. Karşıdan bakınca böyle benden uzak durun yazan bir tabelayla geziyor gibisiniz.
Hadi be. E ben onu kapıya asın demiştim. Boynuma mı asmışlar? Tüh, belli oldu şimdi neden.
Bakın, sizin gerçek insan ilişkileriniz olmayabilir. Bunu istemeyebilirsiniz de. Hatta ihtiyaç duymayabilirsiniz de, evet. Ama en azından bazı insanların buna sahip olduğunu görüp saygı duyabilirsiniz. Her şeyle alay edilmez.
Doğru. Gerçek aşk. Aslında bu aralar bizim de organlar uyumlu mu değil mi diye bakarken kriterimiz bu. İki insan birbirine gerçekten aşık mı değil mi? Ona bakıyoruz. Geçenlerde duydum, Fransa'da bir çift liseden beri beraberlermiş. Beyinlerini değiş tokuş ediyorlar biliyor musunuz? Gerçek aşk nelere kadir.
O dokular uyumlu çıkacak. Ben de kocama böbreğimi vereceğim. Siz bir an evvel testlerinizi yapın, olur mu?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.